Arkadaşlar merhabalar. Organik Kimya Soru Çözümü iki videosundayız. Hibritleşme ve molekül geometrisi ile alakalı soru çözümü yapıyoruz bu videomuzda. Sorumuza bakarsak eğer kısaltılmış formülleri olan moleküllerimiz bulunmakta. Buradaki karbon atomları arasındaki kovalent bağlar için bağ enerjileri, bağ uzunlukları, sigma bağ sayılarını sormuş bize ve bunların karşılaştırmasını C büyüktür B, B büyüktür A olarak yapan hangisidir demiş. Şimdi ilk önce sağ taraftaki notumuza bakalım. Üçlü bağ ikili bağa göre, ikili bağ da üçlü bağa göre daha sağlam ve bağ uzunluğu daha kısadır. Şimdi daha sağlam demek bağ enerjisi daha fazladır anlamında olduğu için bağ enerjisiyle ilgili üçlü bağı buldum. Bakın C'de olduğu için bağ enerjisi en fazladır. Daha sonra B geliyor. Daha sonra ise A gelmesi lazım. Tekli bağ içerdiği için. Aşağıdaki sıralamayı oluşturabildiğim için bir benimle. İkiye bakarsam bağ uzunluğu. Üçlü bağ olduğunda daha çok çektiği için bağ uzunluğu kısalıyor. Onun için tekli bağ olan A molekülüm daha sonra B, daha sonra C gelmesi lazım. Aşağıdakine uyum sağlayamadığımız için bu gitti. Sigma bağ sayılarını istemiş. Sağ tarafa ben sizin için molekülleri açtım arkadaşlar. Şimdi burada sigma, şunu sakın unutmayın. Sigma ilk önce atomlar arasında oluşan bağdır. Daha sonra pi oluşur. Yani iki atom arasında birden fazla sigma oluşamaz ve sigma bağları pi bağlarından daha sağlamdır. Şimdi buraya bakarsam eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sigma bağı var. Hatta şuraya yazalım. Diğer ikincisine bakarsam bir, iki, üç. Buradaki sigma bağı budur. İkincisi pi'dir. dört ve beş oldu. İkinci molekülde beş tane var. Ve diğerine bakarsam bir, iki, diğer ikisi pi'dir. Sonra da üç e, sigma bağından bahsediyoruz arkadaşlar. Yani sıralama yapmak gerekirse A büyüktür, B büyüktür, C oldu. Aşağıya uyum sağlamadığı için bizimle değil ve cevabımız yalnız bir oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisinde merkez atomunun oluşturduğu hibrit orbital türü doğru bir şekilde gösterilmiştir demiş. Şimdi birincisi bakın bor klorür. Hemen bakalım, borun atom numarası beş. Ben bunu ilk önce bu arada uzun bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü uzun şekilde de molekül geometrilerini çizip Yaptığımızda da bir yöntem var hibritleşme türünü bulmak için. Bir de kısa kısmı var. İkisini göstermek istiyorum. Bora bakarsak atom numarası beş olduğu için iki ve üç olarak açtığımızda değerlik elektron sayısı üç ise eğer, o zaman borun etrafına sırayla tek tek üç tane nokta koyuyorduk. Her tek nokta burada size bağ sayısını verir. O zaman burada bakın üç bağ yapar bu atom diyebilirim. Klora bakarsam atom numarası on yedi, iki, sekiz, yedi olarak açtığımızda değerlik elektron sayısı yedi. Klorun etrafına ilk önce bu noktaları tek tek, daha sonrasında ise çift olacak şekilde yerleştirdim. Tek noktam bir tane olduğu için bu da bir bağ yapmak ister. Şunu sakın unutmayın. Bağ sayısı fazla olan merkeze yazılır. Boru merkeze yazdığımızda üç tane hidrojeni de yerleştirdik. Şimdi burada yöneliş, yani bağ yapma kısmı önemli. Sizin hibrit türünüz S P, S P kare ve S P küptür. Burada S'ler sabit. Ee, sorun P ile alakalı. Burada üç tane bağ yaptıysa bir eksiği kadar P'yi buluyorsunuz. Yani S P üçtü, bir eksi iki olduğu için S P kare hibritleşmesi yapmıştır buradaki merkez atom diyebilirsiniz. Aşağıya geçersem eğer silisyum on dört, iki, sekiz, dört olarak yazılır. dört A grubunda o zaman silisyumun etrafına bir, iki, üç, dört nokta koyulur ve dört tane tekli bağ olduğu için dört bağ yapar. Hidrojen zaten bir bağ yapıyordu. Şimdi dört tane hidrojen silisyumun etrafına bağladım. Burada da farkındaysanız dört tane yöneliş olduğu için bir eksiğinden bahsedersem S P küp hibritleşmesinden bahsediyorum. Şimdi bunlarda sıkıntı yok da şu bileşik olmadığı için burada birazcık konuşacağız. Azota bakarsam atom numarası yedi, iki ve beş olarak yazdığımızda azotun etrafına bir, iki, üç, dört ve beş olarak yazarız. Burada tekli nokta üç olduğu için üç bağ yapma hakkı vardır. Hidrojen birdi zaten, bir bağ yapıyor. Şimdi merkez atomuna atom, e, bağ yapma sayısı fazla olan atomu yazıyorduk. Normalde hidrojenle yapabileceği bağ kısmı bu olması lazım. Ama burada ne diyor? dört tane yap ve artı yüklen diyor. Fazla bağ yaptığı için de e, katyon haline geçmiş. Şimdi biz bağ yapma durumunu bir irdeleyelim. Şimdi ikisi de ametal olunca azot ortaklaşa kullanılsın diye bir elektron ortaya atıyor. Hidrojen de öyle. Bağımız bu şekilde oluşuyordu. Fakat dördüncü hidrojenimiz bu şekilde oluşmayacak. Tamamen azotun sayesinde, şu iki nokta sayesinde oluşuyor. Şöyle iki nokta halinde Bağ yaptırıp hidrojene bağlandığında fazladan bağ yaptığı için de bu artı yüklenir arkadaşlar. Şimdi burada da yönelişim, yani bağ yapma sayım dört tane olduğu için dörtten bir eksik olduğunda S P küp hibritleşmesi yapar diyebilirim. Bu işin uzun kısmı. Peki kısa kısmı, bu kural, şu an söyleyeceğim kural sadece sıfır yüklü olan bileşikler için geçerli. Eğer merkez atomunda bu gruplardan biri varsa ki bir A ve yedi A grubu hibritleşmeye katılmaz. Sizin hibritiniz S P, S P kare, S P küptü. O zaman sırayla yazıyorum. S P, S P kare, S P küp, S P küp, S P küp olacaktır. Sadece dört A grubunda karbonunuz var. Karbonda bir istisnai durum var. Karbon S P, S P kare ve S P küp yapabilir. Üçünü de yapabiliyor. S P küpü hepsi sigma ise bağlarını ancak söyleyebiliyoruz. Şimdi geri dönersem eğer açmadan baktığımda buradaki borumuz üç A grubundaydı. üçe baktığım zaman bakın S P kare. Ee, buradaki silisyumunuz dört A grubunda. O zaman hepsi de bağların sigma olduğu için S P küp. Ve azota baktığımda normalde eğer e, sıfır yüklü haliyle yapsaydı o da S P küp olacaktı. Tesadüfen burası S P küp oldu ama bunu uzun uzadıya şöyle düşünmek gerekiyor. Şurası da S P küp olduğuna göre cevabımız Edirne arkadaşlar. Yukarıda açık formülü gösterilmiş C H üç C O O H molekülü, yani asetik asitten bahsediyoruz arkadaşlar. Bu molekülle ilgili hangileri doğrudur demiş. Birincisinde üç tane apolar kovalent, dört tane de polar kovalent bağ içerdiğinden bahsediyor. Şimdi apolar kovalent bağ demek kovalent ametal ametal arasında demek ki zaten buradakilerin hepsi ametal. Apolar deyince A'dan aklınıza gelsin aynı cins ametaller arasında. Buradaki bağları incelediğimde aynı cins ametaller arasında sadece bir tane var. Bakın karbon karbon arasında. Burada ise üç tane dediği için birinci öncül gider. İkinciye bakarsam karbon ikili bağ oksijen bağının karbon ucu kısmi olarak pozitif, oksijen ucu ise kısmi olarak negatiftir demiş. Şimdi bunu inceleyebilmem için yan taraftaki sıralamayı bilmeniz gerekiyor. Şimdi elektronegatiflik sıralaması ne demek? Ortadaki bağları elektronların kendine doğru çekebilme kabiliyetinden bahsediyoruz. Karbon ve oksijene bakarsam karbonunki bakın burada, oksijeninki burada, oksijen daha büyük. Yani buradaki elektronları oksijen kendi üzerine daha fazla çeker. Şimdi ikisi de ametal olduğu için elektron alışverişi yoktur burada. Ama sanki karbon ona elektronları vermiş gibi olduğu için karbon kısmen artı. Bakın bu işaret kısmen demek.
Bu ise kısmen elektron almış gibi olduğundan eksi yüklenir. Burada da söylediği gibi karbon ucu pozitif, oksijen ucu ise negatif olur. Bu öncülümüz doğru. Üçüncüye bakarsak yedi tane pi, bir tane pardon yedi tane sigma, bir tane pi bağı içerir demiş. Sigma ilk önce oluşan bağıydı. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da ilk oluşan sigma olacağından yedi tane oldu. İkincisi de pi'dir. Bir tane de pi'den bahsettiğimiz için üçüncü öncülümüz doğru. Yani cevabımız iki ve üçtür.
Evet, sorumuza bakarsak eğer bakın burada bir molekülümüz var ve bu molekül için hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülümüze bakarsak eğer ikinci ve üçüncü karbon hibrit türü aynıdır. İkincisinde dördüncü karbon S P küp hibritleşmesi yaptığından bahsediyor. Yani her ikisinde hibritleşme türü olduğu için ilk önce isterseniz hibritlere bakalım. Ben sizin için şu tarafa, sağ tarafa bakın. Açılmış hali molekülün bütün bağlarını görecek şekilde açtım. Şurada gözlemlediğiniz gibi. Şimdi her karbonun hibrit türüne bakarsak birinci karbona baktığım zaman buradaki hibritim tamamen yaptığı bağ sayısına bakarak karar veriyoruz. bir, iki, üç, dört dersem dörtten bir eksik olacak şekilde P'nin üzerine yazıyorum. S zaten biliyorsunuz ki bütün hepsinde var hibritlerin ama burada P dediğimde dört tane olduğunda bir eksik P üç olarak söyleyebiliyorum. Peki ikincisine bakarsak eğer ikinci karbonuma bakarsam şöyle incelediğimde bir, iki, üç bağ yani üç yöneliş yaptığı için buradaki hibritleşme üçten bir eksik S P kare olur. Üçüncüsüne bakıyorum bir, iki, üç olduğu için bir eksik iki olduğundan S P kare. Diğerinde de baktığım zaman bakın şu karbonuma bir, iki, üç olduğu için pardon aşağıda da var dört olduğu için S P üç oldu bir eksi. Şu karbonumda bir ve iki yöneliş var. O zaman bir eksi S P olur. Şu karbonumda sonuncu karbonumda ise bir, iki yöneliş olduğu için bir eksi S P olur. Bize ikinci ve üçüncüyü istiyordu. Şuradan itibaren bu bir, şu iki, iki S P kare. Üçüncü ise S P kare. Evet aynı. O zaman birinci öncülüm doğrudur. İkincisine bakarsak dördüncü karbon S P küp yapar diyor. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye bakarsam S P küp yaptığını görebiliyorum. O zaman doğru. Ve molekülde on üç sigma bağı vardır diyor. Sigma bağı kısmını tek tek sayarsak eğer Şimdi ilk oluşan bağ sigma'ydı. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı burada ilk oluşan. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir burada da ilk oluşan olacağı için on iki ve on üç tane sigma bağından bahsettiğimden bu da doğru ve cevabımız Edirne olur.
Yukarıda verilen VSEPR gösterimine sahip moleküllerden hangilerinin molekül geometrisi doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi VSEPR gösterimine bakarsak burada A, X ve E var bakın. Yani bunların ne demek olduğunu bilmeden ilerleyemeyiz. A dediğimiz şey merkez atomu. X merkez atomuna bağlı olan komşu atomlar, E ise merkez atomunun etrafında bulunan ortaklaşmamış elektron çifti. Yani bağ yapmamış olan elektron çiftlerinden bahsediyoruz. Birincisine bakarsam eğer A X iki E iki idi. A burada merkez atomu iki tane komşuya bağlansın demiş bakın. Ve iki tane de ortaklanmamış elektron çiftinden bahsediyorum. Aynı suyun şekline benziyor ve biz buna kırık doğru deriz. Kırık doğru haricinde birinci öncülde olduğu gibi açısal kelimesini de kullanabiliyoruz. Onun için birinci öncülümüz doğru. İkincisine bakarsak eğer A X dörtten bahsetmiş. Yani merkez atomum dört tane komşuya bağlanmalı şu şekilde. Bu molekül geometrisi bunun ise düzgün dört yüzlüydü. Ve o da aynen öyle verdiği için ikinci öncülümüz doğru. üçe geçersem arkadaşlar A X üç demiş. Merkez atomu, hatta bir de E'si var. üç tane komşuya bağlanırken artı bir tane de ortaklaşmamış elektron çifti var. Hatta şunu biraz daha şöyle çizelim bakın. X'leri çünkü aşağıya doğru iter, oradaki ortaklaşmamış elektron çiftleri şu şekilde olur. Eğer merkez atomunun etrafında bir tane elektron çifti olup üç tane de böyle e, atoma bağlanıyorsa buna üçgen piramit diyorduk. Burada da aynısını verdiği için üçüncü öncülüm de doğru. Yani cevabımız Edirne. Evet, bu sorumuz da bir VSEPR sorusu arkadaşlar. Bu sefer molekülü vermiş. VSEPR'ı sizden istiyor. VSEPR için A X E'nin ne demek olduğunu bilmemiz gerektiğini söylemiştim. A'nın merkez atomu, X'in komşu atom ve E'nin de ortaklaşmamış elektron çifti olduğunu bilmek zorundayız. Şimdi birinci molekülümüze bakarsak ortası burası, yani merkez atomumuz. Onun için bir A yazdık.
Daha sonra ise bu üç tane yönelim gösterdiği için üç komşu olarak sayıyoruz bunu. X üç olarak gösterdik. Ama karbon atomunun etrafında ortaklaşmamış elektron çift olmadığı için A X üç yeterli bir gösterim. Peki ikiye baktığımda O F iki demiş. Bakın ikincisinde oksijeni bir açalım. Oksijenin atom numarası sekiz, iki ve altı yazarsam burada oksijen bir, iki, üç, dört, beş, altı olur. Ve flora bakarsam dokuz, iki ve yedi olacaktır. Flor da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olur. Tekli bağlar bir de bağ yapma sayısını gösteriyordu. Oksijeniniz iki bağ yapmak isterken florunuz bir bağ yapar. Merkez atomuna bağ yapma sayısı fazla olanı çiziyorduk. Hatta oksijeni birazcık şöyle yana yatmış olarak çizmeyi severiz. Buradan da florlar bağlanır şu şekilde. Noktalarını da yerleştirdikten sonra baktığım zaman benim bir tane burada merkez atomum var. Onun için bir A yazmak zorundayım. Daha sonra iki tane komşuya bağlandı. X iki ve üzerinde ortaklaşmamış elektron çiftim iki tane olduğu için E iki olarak tamamlama yapıyorum. Yani bu öncülüm doğru. üçe bakarsak eğer C iki H ikiden bahsetmiş. Karbon altı, iki ve dört olarak çizdiğimde karbon dört tane bağ yapar. Aslında bence karbonun dört tane bağ yaptığını da çok iyi bilin arkadaşlar. Bakın burada iki tane karbon var ya. İlk önce karbonları yan yana çizdiğim zaman hidrojenleri de şu şekilde paylaştırırsam, biraz daha bunu hızlı çizmek istedim. O zaman dört bağ yaptığını ezberden biliyoruz ya artık. Dördüncü bağları şu şekilde tamamlayabilirim. Çünkü karbon karbon atomu arasında tekli bağ, ikili bağ, üçlü bağ olabiliyor zaten. Peki bunlarda da karbonlardan birini merkez atom olarak kabul edersiniz. Daha sonrasında ise merkez atomu A demek olduğu için A olarak yazdım. İki yöneliş verdiği için X iki ama merkez atomu nokta olmadığı için E'yi kullanamıyorsunuz. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç olur. N H üç molekülü ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur demiş sorumuz arkadaşlar. Birincisi gene VSEPR ile alakalı. Gene ben sizin için yazdım bakın. A'nın merkez atomu olduğunu, X'in komşu atomu, E'nin de ortaklaşmamış elektron çifti olduğunu artık biliyoruz. Peki burada azotu açarsam atom numarasını bana yedi olarak veriyor bakın. iki ve beş olarak açtığımda değerlik elektron sayısı beş ise bir, iki, üç, dört ve beş dediğimde E, tekli noktalar bana bağ yapma sayısını veriyordu. Yani bu üç bağ yapar. Hidrojeni incelersek birdi. O zaman hidrojen de buradan bir noktaya sahip olduğu için bir bağ yapar deriz. Ve merkez atomuna bağ yapma sayısı fazla olanı yerleştiriyorduk. Şu şekilde yerleştiği zaman A dediğim şey merkez atomuydu. N için A deriz. üç tane bağlanmış bakın buraya komşu X üç. Bir tane de ortaklaşmamış elektron çift olduğu için VSEPR gösterimi A X iki E'dir. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülde benim çizdiğim geometrik şekli biraz daha üç boyutlu çizmiş. Bakın N'in üstünde ortaklaşmamış elektron çifti, hidrojenleri de yerleştirmiş. O zaman ikinci öncülüm de doğrudur. Üçüncü öncülde ise merkez atomunun hibritleşme türünü soruyor. Şimdi burada iki tane yöntem vardı. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bir, merkez atomunun kaç tane yöneliş yaptığına bakıyorsunuz. İki, bir de bunu da sayıyoruz. Dört oldu. O zaman S P dörtten bir eksiltiyorduk. üçe denk geldiği için S P küp deriz. Ya da bir A'dan yedi A'ya kadar yazın. Bunlar merkez atomuyla alakalı olan gruplar. bir A ve yedi A zaten hibritleşmeye katılmaz. Sırayla S P, S P kare, S P küp, S P küp, S P küp yazarsam sizin bakın azotunuz burada değerlik elektron sayısı beş ise beş A grubundadır. Merkez atomunuz beş A'da olduğu için S P küp hibritleşmesi yapar diyebilirsiniz. Üçüncü öncülüm de doğru. Cevabımız Edirne. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. C iki H dört bileşiğine ait orbitallerin örtüşme modelini vermiş bakın size. Bunlarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilk önce bu şekli birazcık karmaşık bulabilirsiniz. Onun için C iki H dördü ilk önce siz kendiniz bir çizin. Şunu sakın unutmayın, artık karbon dört bağ yapıyor. Burada da birden fazla karbon varsa ilk önce karbonları birbirine bağlayın. Daha sonra hidrojenleri paylaştırın. dört tane olduğu için iki iki paylaştırıyorum bakın. Şimdi karbon dört bağ yapıyorsa o zaman karbon karbon arasında demek ki bir de pi bağım var. Sayın her karbonu bir, iki, üç, dört. Bunun içinde bir, iki, üç, dört bağ yapacaktır. Peki şimdi incelersem eğer ilk oluşanlar sigma'ydı. Şunlar sigma. Şu kalan ise pi olacaktır. Şunu sakın unutmayın. Birinci bakın notumda sizin için yazdım. Karbonda eğer bir tane pi'lik varsa o karbon S P kare hibritleşmesi yapar. Ve sigma bağları hibritleşmeye katılırken pi bağları katılmaz. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum aslında. O zaman şuradakiler sigma'ydı ya.
Bu S P kare hibritleşmesine katıldı. Bu S P kareye katıldı. Şurada oluşan da S P kare. Şuradaki de S P kare. Şuradaki de sigma olduğu için S P kare hibritleşmesidir. Şuradaki ise pi bağı olarak kalmıştır. Hibritleşmeye katılmamıştır. Şimdi gelelim öncüllere. Birincisinde karbon atomunun S P kare hibrit orbitali ile diğer karbon atomunun S P kare hibrit orbitali örtüşerek sigma bağını oluşturmuştur. Bakın bu karbonun S P kare hibritleşmesi burada. Bu karbonunki de S P karesi burada. İkisi gerçekten de birleşip sigma zaten hibritleşmeye katıldığı için bunu oluştururlar. Birinci öncülümüz doğru. C atomunun S P kare hibrit orbitali ile hidrojen atomunun S orbitali örtüşmüştür. Hidrojeni bir açalım. Bir de atom numarası. Hatta şöyle A Y T mantığında artık burada açmalıyız. bir S bir olarak, yani bağ yapmak istediği orbitali bu. O zaman şurayı incelersem eğer tekrardan. Bakın şurası S P kare. E, karbonun S P kare hibritiyle hidrojenden gelen S örtüşecektir tabii ki de. O zaman ikinci öncülüm de doğru. Karbon atomlarının hibritleşmeye katılmayan P Z orbitalleri doğrudan örtüşerek pi bağını oluşturmuştur diyor. Şimdi P'ye bakarsam, şimdi karbonu bir açalım. C altı idi. bir S iki, iki S iki, iki P ikidir. Şu an şunların S'in bir orbitali, S'nin bir orbitali ve P'nin de üç orbital olduğunu biliyorum. S bakın burada tam dolu, burada tam dolu, burada ise iki tane dolu. Şimdi ne kadar yarım dolu varsa o kadar bağ yapar. Şu an karbon iki bağ yapar gözüküyor. Bunun için kendini uyarır. Buradaki elektronu buraya fırlatır bir tanesini. Karbon uyarıldığında bir S iki, iki S bir, iki P üçe dönüşür. Burası tam dolu. Artık S yarım. P'de de üç tane yarım oluşup totalde bakın dört yarım olduğu için dört bağ yapar hale geliyor. Şimdi şuradaki, şuradaki S P kareyi e, hidrojenle yaptığını düşünelim. Şuradaki bağını da şu hidrojen için harcadığını, sigma için harcadığını düşünelim. Şuradaki S P kareyi oluşturmak için de şu orbitalin harcadığını düşünürsem şurada kalan P'yi oluşturacaktır. O zaman bakın burada P'de P X, P Y ve P Z adları veriyorduk buradaki orbitallere. P Z orbitaliniz P'yi oluşturuyor. Üçüncü öncülde bunu söylediği için doğrudur. Şimdi cevabımız Edirne çıkıyor ama ben burayı kendim açarak kullandım her şeyi. Yukarıya bakarak yapmadım. Peki yukarıdan ben bu durumları yani nasıl anlayacaktım? S P kare hibritleşmesi yapmış olan bir karbonu nasıl anlayacaktım? Bakın şurası karbon.
Hidrojen bağlanmış, bunlar sigma bağı. Şuradaki de aynı renk sigma bağı. Karbon karbon arasındaki sigmayı temsil ediyor. İkinci karbona bağlanan hidrojenlerin sigma bağı. Şuradaki sarılar ise dördü birden bir tane pi'yi oluşturuyor. Yani bu şekil buna ait olduğunu e, ispatlamış olduk aslında. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin hibritleşme yoktur demiş arkadaşlar. Bunu ilk önce sebebini anlatmadan önce pratikte yapalım. Merkez atomunda aşağıda vermiş olduğum gruplardan herhangi biri yazılırsa bakın bir A ve yedi A'nın hibritleşmeye katılmadığını, iki A'nın S P, üç A'nın S P kare, dört A, beş A ve altı A'nın da S P küp hibritleşmesi yaptığını ezbere bilin isterim. Sadece dört A'da karbondan bahsettiğimizden dolayı karbonun yapmış olduğu bağ türlerine göre S P, S P kare ve S P küp üçünü de yapabilir. Ama bizim konumuz hibritleşmeye katılmayanlar. bir A ya da yedi A avındayız aslında. Şimdi yan tarafa geçersek de artık ben buradaki molekülleri tek tek açmak istemiyorum. Ee, oksijen iki bağ yapar, hidrojen bir bağ yapar. Bunları ezbere bilin bence. Ve oksijen daha fazla bağ yapmak istediği için merkez atomunda bu vardır. Ve bakın iki A'da hibritleşme var zaten. O zaman bunu alamıyorum. N H üçe bakarsak azot burada üç bağ yapmak ister, hidrojen bir bağ yapmak ister. Bağ sayısı fazla olduğu için azotun merkez atomumdur. üç A'da S P kare var zaten, bunu da alamıyorum. D'ye bakalım. Karbonunuz dört bağ yapmak ister, hidrojeniniz bir. Karbonla ilgilendiğimde burada yapmış olduğu bağ türüne göre bunlardan herhangi birini şuradakini alabiliyordu. Yani hibritleşme var. Azota bakarsam bu üç bağ yapıyordu, hidrojen bir. Yukarıdaki gibi gene azotun yapmış olduğu bağa göre burada da bir hibritleşme durumu olacaktır. Şimdi açmıyorum tek tek dediğim gibi. Amacımız sadece hibritleşmeyi yapmayan. Burada zaten hidrojen bir A grubu, flor da yedi A grubu. Bunlar hibrite katılmıyordu. Cevabımız Ceyhan'dır. Peki neden hibrite katılmıyor? Çünkü bir hibritleşme olabilmesi için merkez atom durumundan bahsetmemiz gerekiyor ve o merkez atomun en az iki tane kovalent bağ yapması gerekiyor. Hidrojen flora bakarsanız burada bir merkez atom durumu söz konusu değildir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer soru videolarında görüşmek üzere. Çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hatta yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız eğer bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.